Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ın ikinci bölümüyle sizlerle beraberim. Tam gaz. Yani seçtim tam gaz.
Karşılaşma bulundu.
Neden like'ı gelmedi çektim diyorsanız, çünkü üç yüz abone olduk. üç yüz abone şerefine çekeyim dedim. Çünkü çekecek video yok. Ee, ne kilitleyebiliyor musun?
Yaslan arkana.
Phoenix kilitleyelim.
Bu iş bende.
Yani doğru dürüst oynayabildiğim bir Phoenix var. Zaten çok iyi oynayamıyorum. Şu çok iyi ya. Benim çok hoşuma gitti. Ya abim güçlerini gösteriyor, bayağı iyi diyor. Şunu da aslında ultisi iyi. Böyle büyük bir silah var zaten, biliyorsunuzdur benden daha iyi de. Ben çok iyi bilmiyorum. İstanbul mu? B T S fanı. Oğlum bunlar nasıl isimler lan? Kayserili Azrail. Evet.
Benim hayvancıklar serbest koştursa sorun olmaz değil mi? Ben tasmaya karşıyım da.
Olmaz. Evet. Oh, gözlerim açıldı ya.
Dolduruyorum.
Ana aynısı benim. Benim Şerif'in aynı kaplaması onda var. Bu ne lan?
B'de düşman var.
Oo, ben daha A'dan gidiyorum.
Bay bay.
Ananı satayım.
Spike B'de düştü.
Oğlum bilmiyordum oranın çok, şu açılacağını ya. Ama iyi bir kişi aldık. Jet'i izleyelim.
Burası. Burası.
Tamam.
Buraya bakıyorum. Burası.
Oha, iki yüz F P S. Oğlum bizim jet görmüyor mu?
Burası.
Hadi al, alsak bunu.
Bir düşman kaldı.
Ah helal. Adamsın.
Spike B'de düştü.
Yes, helal.
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir?
Bir helal yazalım sonra söylemeyelim.
Hmm. Bunu biraz düşüneyim.
Şu, şunu şöyle yapmayı çok seviyorum. Bak şimdi. Şunu şöyle yapayım.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Hepsini boğarım. Sağ ol.
Bakın. Sağ tıkla ateş edince daha garip çıkıyor ses. Niyeyse.
B'de düşman var.
Nasıl satayım ya? Oğlum. Bu ne lan?
Silah var. Silah var.
O güzel kaplama ama hoşuma gitti. Gene ikisi kaldı. İnşallah alırlar. Jet'le ismini bilmediğim bir şey karakter.
Burada kuralları ben koyarım.
Spike yerleştirildi.
Ama
Burası.
Bir düşman kaldı.
abi düşman kalmış, onu alırlar büyük ihtimal. İnşallah alırlar. Aga adam arkada değil miydi? Bir de Spike korusun daha iyi. Ya da Spike patladı mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bitiyor. Jet ölmüş.
Tek tabanca.
Patla Allah'ına patla.
İzninizle önden gitmek istiyorum.
Aa, puanı onlar aldı.
Birkaçını haklarım.
Attım Şerif'i al.
Teçhizat lazım. Sağ ol. Geçit vermeyin.
Almazsan ama Şerif'i ben alırım ya. Adama Şerif veriyoruz istemiyor. Çok da umurumda.
Dikkat!
Av vakti.
Geliyor. Kaçın bence.
Hop yukarı.
Şuradan şöyle kaçabiliriz.
Spike yerleştirildi.
Anasını satayım adam. Şansıma çıkıyor ha. Kaç kilim var? Bir.
Bir düşman kaldı.
Mevta.
Var ya hep şu aynı rakip takımın hep aynıları sonunda hayatta kalıyor ha. Arkadaşlar bu tür serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Ananı satayım, orada ne oluyor? E Ha Spike bizim değil, bizim değil. Ben Spike bizde sanıyorum ya. Ben de diyorum niye o zaman puan gelmedi?
Oo, size lazım mıydı?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Harcıyorum o zaman.
Dolduruyorum.
Bir şey, silah mı istiyorum? Vereyim. Dur. Her şeyi fullledim. Ağır kalkan var.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Abba.
Şimdi oradan aşağı atlamayacağım.
İzci yok edildi.
Çünkü atlayınca geberiyor. Evet. Bir arkadaşımız Fatih yazını okudu. Oradan aşağı atlayınca geberiyor.
Dikkat!
Spike ortada düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Birini aldım.
Hop yukarı.
Şimdi arkadaşlar oraya bakıyorlar onlar. Bak bak. Evet, bir kişiyi daha aldım.
Mefta!
Bir düşman kaldı.
Sizin arkadaş yok herhalde.
Ha, aha! İlk defa çok iyi oynadım lan.
Taraf değiştiriliyor.
Kaç kilim var? Dört kilim var. Oha! Dur Spike almayayım ben.
Güzel. Her şey tıkırında gitti. Yine aynen dalalım.
Neyse.
Dolduruyorum.
Neyse şimdi bunun da mermisini bitirip de şey etmeyelim. O bana mı diyor? Aa takıma yazıyor. Benimki görememesi lazım.
Dolduruyorum.
Spike bende mi? Aga bana niye verdin Spike ya?
Biri gitti.
Ha?
Dolduruyorum.
Aldım onu.
Ah!
Dur. Aa oğlum.
Dikkat.
Dolduruyorum.
Hedefi bu.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ananı satayım, kaçamıyorum ki. Evet, altı kilim olmuş lan.
Son sayı.
Bu oyun tam benlik be.
Oo maşallah, aldık Odin'i.
Dolduruyorum.
Oğlum ilk defa bu kadar iyi oynadım ha.
Teçhizat lazım.
Hem de abimin hesabına. <laughs> Odin'i çektim. Çekilin.
Dikkat.
E ben buraya böyle pusayım. Ama arkadan adam geliyor.
Oh be. Dolduruyorum. Görüşürüz.
Bizim adam öldü.
Dolduruyorum.
Ananı satayım. Ya ama orada adam vardı.
Biri gitti.
O da geldi şimdi. Olsun. Al.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Bakalım Kayseri'li Azrail alabilecek mi? Olsun. Sonuçta dört şeyimiz var. Puan yani ne diyeyim ona? Kazanın.
Nefes al ve akışta kal.
Nasıl? Vandal alalım ya. Vandal'a çok daha iyi yani. Bak arkadaşlar görüyoruz bak. Sağ tıkla ateş ediyor. Aa dur.
Dolduruyorum.
Acımıyor.
Sağ tıkla ateş ediyor. Üçlü atıyor.
Hedefi bu.
Spike bende.
Dur Vandal alalım bir.
Av vakti.
Dikkat.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Öldü.
Ultiyi alacağız diye öldük. O adam Odin var. Helal. Bizdeki Vandal arkadaşlar.
Ultim hazır. Ara ve bul.
Bu ne yapıyor? Ha bu Spike koyuyor tabii.
Birini buldum. Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Değil.
Bir düşman kaldı.
Nasıl öldü lan o? Yere doğru ateş ediyor.
Allah'ını seviyorsanız lütfen ölme.
Tek tabanca.
Helal adamsın.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar, video bitti. Bu tür serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.